Selamun aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Miski ekelişiyi kaldırıyorum. Biraz biraz nefes yaptı. Mayasını dağıttı. Yavru üstünde izleyelim bakalım. Evet, çok güzel, başarılı bir kalkış yaptı. Bu eski yerimde uçmuştu yavruyken. Buraya getirdim. Buraya getirmeden önce de gene orada tüy mevsimi falan derken bu kuş bir buçuk senedir yatıyordu burada arkadaşlar. Bir buçuk seneden sonra burada kanadını falan dizdi. O ara yumurtladı bu. Maya tutana kadar bir on gün falan ben bunu uçurmaya başladım. Nefeslendirmeye başladım. Benim o kanadını kestiğim dişi alayla kalkıyorlardı. Şöyle bir bir saati falan bulmaya başlamıştı o on günlük süre zarfında. Sonra gene yavru çıkınca işte mayaydı falan derken gene yattı. <clears throat> Haliyle o biraz da nefesi gitti. Şimdi çok açılmadı daha kuş ama şöyle üç beş tane oyun yapıyor yani. Bugün de bakalım bize ne yapacak. Belki iki tane oyun yapar iner. Belki üç beş tane yapar. O yüzden net bir şey söyleyemiyorum ama böyle güzel tuttum mu yirmi yirmi beş metreleri üç dört takla çok güzel sesli deparlı çıkabiliyor. Bakalım alçalttı. Belki girer ilk oyununu. üç dakikadır havada. Hadi kızım. Aferin sana be. Mayasını attı. Nefesini yaptıkça kuş güzelleşiyor. İşte yumurta, yumurtladıktan sonra bir on günlük zaman zarfında kuşu buraya adapte ettim. Bu kuş dediğim gibi burada uçmadı.
Tam zamanı. Üf üf. Vallahi sana helal olsun kızım ya. yirmi yirmi beş otuz metreden aşağı oyunları yok ya. Allah şoklardayım. Şu an siz ne görüyorsunuz ben de onu görüyorum. Kuşu şu an yeni tanıyorum yani. Çök oradan. Aferin sana. Aferin. Muhtemelen miski çıkıyor da. Yani anne kendini vermiş. Haydi. Bak yukarıdaki kuş korku. Yürü. Aferin. Güzel taban yaptı. Aferin kızım. Olsun. Haydi fıstığım. Maşallah. Vay maşallah sana. Aferin. Maşallah kızım.